Neyse kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse. Gördüğünüz gibi İstanbul'da dolu. Kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar İstanbul'da yoğun bir dolu var. Biz de kar bekliyoruz. İnşallah yoğun bir kar yağar. Şimdi kar mı yağıyor belli değil. Ben de dolu kar zannettim. Sonra dolu başladı. Anlamadım. Evet, yoğunlaşıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kar değil dolu yağıyor. Bu kar havada dolu yani. İnanmadım. Yağacak gibi değil. Arkadaşlar dolu yağdı. Dolu. Evet arkadaşlar. Neyse. Kar yoğunlu ama dolu bak. Ve kar. Arkadaşlar. Siz kar yediniz mi? Yorumları yazın. Aa, kar mı yağıyor yoksa? Neyse bakayım. Yok ya, kesin dolu yağıyor. Bakın. Evet, dolu yağıyor. Ben de kar zannettim. Evet arkadaşlar. Dolu yağıyor. Dolu dolu anlamadım. Arkadaşlar dolu yağını ben kar bekliyordum. Dönüş kar topluyor zannettim. Ama dolu yağıyor. İnşallah kar yağar. Arkadaşlar çok dolu yağıyor. Kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın. Bye.